İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Tarifime geçmeden önce Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünü kutluyorum. Evet, bugün harika bir şifa çorbası hazırlayacağız. Nasıl malzemelerimiz ve nasıl yapıyoruz? Buyurun başlayalım. 4-5 adet olacak şekilde pırasaya ihtiyacımız var. Mevsimi de geldi zaten. Şimdi pırasaları 2 kat olacak şekilde soyuyoruz mutlaka. Çünkü en çok toprak o 2 katmanda birikiyor. Bir adet büyük boy patates ve bir tane de havuca ihtiyacımız var. Pırasaların yaprakları pörsümüştü. Taze yapraklarını da kullanabilirsiniz tabii ki. Ama ben kullanmadım. Şimdi önce ikiye böldüm. Sonrasında her bir parçayı gördüğünüz gibi dörde bölüyorum ve böylece küçük doğramak çok kolay oluyor. Taneli bir çorba yapacağımız için mutlaka pırasaları küçük, ince olacak şekilde doğrayalım. Bu yöntemle yaparsanız çok kolay bir şekilde doğrandığını göreceksiniz. Bu arada tarifle ilgili bilgilere de videonun açıklamalar bölümünden ulaşabilir. Oradan bakıp hızlıca tarifi hayata geçirebilirsiniz. Bu arada beni başta Facebook olmak üzere diğer sosyal medya hesaplarından da Instagram ve TikTok'tan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Evet, doğrama işlemini tamamladım. Şimdi sırada havuç var. Bir adet havuç kullandım. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Verev olacak şekilde öncelikle doğruyorum. Sonrasında tek tek bakın uzun çubuklar ve küçük küpler haline getireceğim. Orta boy patatesi de iri halkalar şeklinde doğradıktan sonra onu da yine küp küp olacak şekilde doğruyorum. Bu şekil taneli çorbalarda doğradığınız şeklin boyutu önemli. Evet, sebze anlamında tüm malzemelerimiz hazır. Şimdi ocak başına gidiyoruz ve büyükçe bir tencerenin içine öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağ alıyoruz. Zeytinyağı da olabilir. Ben zeytinyağı kullandım. Öncelikle havucu biraz kavuracağız. Rengini verecek yağ 2-3 dakika olacak şekilde kavuralım ve hemen ardından incecik doğradığımız pırasaları ekleyelim. Pırasaları en az 10 dakika olacak şekilde ve ara sıra karıştırarak çok iyi bir şekilde kavuralım. Kavurma derken de karamelize etmiyoruz. Hacimleri yarı yarıya düşene kadar kavuralım. Tüm bu işlemleri yaparken ocağım yüksek ateşte.
Pırasalar da tamam. Şimdi yıkamış olduğum, çok iyi yıkadığım yarım su bardağı kırmızı mercimek ekliyorum. Ve hemen ardından patatesleri de ekleyerek sadece bir tur karıştırıp suyunu vereceğim. Kullandığım su soğuk su. Yani oda ısısında su koyuyorum. 1,5 litre koyuyorum bu aşamada. Mercimekler çabuk kabuklarından ayrılsın ve pişsin istiyorsanız bu aşamada bir miktar da tuz atabilirsiniz, 1 çay kaşığı kadar. Evet, kapağını kapattım ve ben hemen terbiyesini hazırlamaya başlıyorum. 1 su bardağı yoğurdu alıyorum. Üzerine tepeli olacak şekilde 2 yemek kaşığı un ekliyorum. 1 adet de yumurtanın tamamını ilave ettikten sonra birkaç dakika tamamen pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Kaynadıktan sonra kapağını kapatmıştım tencerenin. Orta ateşte bakın devam ediyor pişmeye ve yaklaşık 35-40 dakika oldu. Dağılır diye düşünmeyin ve mutlaka mercimeklerin iyi pişmiş olduğunu kontrol edin. Patatesler dağılır diye endişelenmeyin. Evet, şimdi hazırladığımız terbiye ile buluşturacağız ama terbiyenin ısısıyla çorbanın ısısını dengelememiz gerektiği için 3-4 kepçe olacak şekilde çorbanın suyundan terbiyemize aktarıyoruz ve çok hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Çünkü bu terbiyede tam yumurta kullandığımız için kesilebilir. Evet, bolca suyundan alın ve yavaş yavaş ilave ediyorum. Bakın çorbaya şu an kıvamı çok koyu. Kıvamını değiştireceğim ama terbiye ile birlikte kaynamasını bekliyorum. Çünkü terbiyede un olduğu için kıvamını daha yoğunlaştıracak. Evet, 2 su bardağı kadar su ama bu sefer çorbamız piştiği için kaynar sıcak su ekliyorum. Başta soğuk ya da ılık su kullanabilirsiniz. Ama çorba piştikten sonra kesinlikle kaynar sıcak su kullanmanız gerekmekte. Siz kıvamını nasıl seviyorsanız ona göre su miktarını artırabilirsiniz. Bu benim için güzel bu kıvam. Bu arada taneli sevmiyorsanız tabii ki el blenderıyla çekebilirsiniz çorbanızı. Şimdi çorbamızın üzerine biraz tereyağı kavuracağız. 2 yemek kaşığı kadar koydum ben ama siz istediğiniz şekilde koyabilirsiniz miktarda. Ama öncesinde yarım demet maydanozu incecik kıydım ve çorbaya ilave ettim. Böyle sıcakken çorba ve üzerine de yağ geldiğinde maydanozlar dişe gelmeyecek şekilde olacaktır. Bu arada 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum.
Evet, çorbamız bu şekil görünecek. Hemen yaktığım tereyağını da üzerine gezdirip artık servis aşamasına geçiyorum. Öncelikle çok doyurucu bir çorba. Diğer taraftan bol sebzeli olduğu için ve içinde ekstradan mercimek olduğu için çok çok faydalı. Mutlaka bu mevsim geçişlerinde ya da kış aylarında bolca yapın bu çorbayı. Bu arada dilerseniz su miktarından 2 bardak azaltıp kemik suyu ya da tavuk suyu kullanabilirsiniz. Evet, tarifim burada nihayet erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek kısmet olur inşallah diyerek videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlığınızın ve sevdiklerinizin kıymetini bilin. Hoşça kalın.